Kapalı Maraş'ın içine girdik. Şimdi burada şeyler var. İşte scooter, golf arabası kiralamak için böyle bir yer. Bir bakalım fiyatlarına falan. Nasıl, işimize gelir mi? Şöyle. Şöyle. Sonra gezeceğiz. Şöyle bisiklet yüz elli lira. dört saate yüz elli T L. Scooter iki saate yedi yüz T L. Golf araçları da yedi yüz elli ile bin iki yüz elli arası. Ömer bana kenara gel diyor. Buradan araç geçişi yok ki. Böyle. Bu iplerin arkasına geçmek yasak. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir gecede bu evleri boşaltmışlar. Eski ismi Varoşa. Varoşa. Ve, e, bazı evlerde eşyalar bile duruyor. E, Rum, Rumlar burayı terk ederken tekrardan gelebilme umutları varmış. elli yıl hemen hemen. Yani elli yıldır burası kapalı. Böyle eskinin, zamanın yani zamanının Las Vegas'ıymış buralar. elli yıldır kapılarının kilidi açılmadı. Bu bölgede zaten, e, çok, e, ziyarete açılalı çok fazla bir zaman olmadı. İçeride birkaç işletme varmış. Yani ilerleyen yıllarda belki açılabilir diye düşünüyorlar.
Burada zamanında çok ünlüler varmış. Yani ünlülerin evleri varmış. Sofia Loren'in, Madonna'nın falan evleri varmış buralarda. Hep böyle köşeleri yuvarlak yuvarlak binalar. Tamamen askeriyenin kontrolünde şu an. elli yıldır el değmediği için böyle merdivenleri falan kapanmış. İnşaatlar yarım kalmış, hiçbir şey çıkartılmadığı için vinçler bile duruyor. Böyle. Sanki burası bir kilise miymiş herhalde, bilmiyorum. Çanı var. Yazmıyor çünkü. Buradaki plajı, sahili kullanılabiliyorsun. Çok güzel buraya e, duşlar, soyunma kabinleri, tuvaletler yapmışlar. Gerçekten güzel. Ve deniz o kadar güzel gözüküyor ki. Deniz çok güzel gözüküyor. Hava biraz serin olmasaydı burada denize girebilirdik. Böyle. Bu gözüken karşı kıyı tamamen bu binalar elli yıldır boş. Gerçekten adı gibi hayalet.
Ön tarafı da güzel.
Boşuna demiyorlar yani hani şey, geçmişin Las Vegas'ı diye. Doğru. Çok lüks binalar varmış zamanına göre. Zamanın Las Vegas'ıymış.
Savaş gerçekten çok kötü. Savaşın, hiç, savaşın hiçbir zaman kazananı olmuyor. İnsanlık kaybediyor yani savaşlarda. Buraları böyle görmek gerçekten insanı üzüyor.
Tuvalette mi? Şişelerden evler yapmışlar. Belli gibi.
İçeri doğru ilerliyoruz bakalım.
Burası da tekel varmış herhalde.
Zamanın en güzel evlerindenmiş. Çok kötü düşünsenize. Yani böyle hiç eşyanızı bile almadan bir gece sizi evinizden gönderiyorlar. Gerçekten insan duygulanıyor.
Biz az önce işte bu taraftan gelmedik mi geldik? Ha, buradan geldik.
Tabii golf arabalarıyla da gezilebiliyor ama biz yürümeyi tercih ettik. Böyle daha güzel çekimler yapabiliriz diye. Daha detaylı gezebiliriz diye. Evet.
Daha olsa aslında çok tatlı olurdu. Bir de Japonya'yla bence ayrı olmalıydı. Ya onlarla gezmek falan zevkli evet ama onlar için çok kötü oldu bence.
Famagusta Taverna. Mağusa'nın bir tavernasıymış. Hep böyle yuvarlak yuvarlak evler.
Artık elli yıldır kapısı hiç açılmadığı için böyle her taraf ot bağlamış, çiçek olmuş. Ev neredeyse gözükmüyor.
Senin sevdiğin çiçek, hanım
Evet. Benim sevdiğim çiçek hanımeli. Mis gibi kokuyor. Kertenkeleye bak. Yani börtü, böcek ve hayvanlara kalmış. Her yer kertenkele. Acayip kertenkele var. Buralar hep kertenkele basmış. Şu an bile böyle binalar zor yapılıyor. Güzel, ihtişamlıymış. elli yıldır hiç dokunulmamış. Burada yaşayan insanlar tekrardan gelip evlerini açıp anılarını yad etmek isterler. Üzücü bir şey. Sol tarafta ordu evi var, askeriye. Fotoğraf çekmek yasak. Video çekmek yasak.
elli yıldır bir ağaca bile dokunulmadığı için hal böyle. İnsanlar arabalarını bile götürememiş. Arabaları bile kalmış kapılarda. Şimdi askeri bölgeden çıktık. Yasak olan fotoğraf çekilen bölgeden, yani fotoğraf çekilmesi ve video çekilmesi yasak olan bölgeden çıktık. İlerlemeye devam ediyoruz. Şöyle.
Begongiller.
Zamanın en ünlü otellerinden biri. Bu tarafta da askeriye var. Oraya çekmek yasak.
Melis, Melis Süpermarket.
Evet. Böyle büyük bir otel ve altı süpermarketmiş. Yarım kalan inşaatlar. Şimdi sahile iniyoruz. O kadar güzel gözüküyor ki deniz. İnsan atlayası geliyor denize. Sahile böyle bir kafe yapmışlar. Oturma yerleri yapmışlar. Oldukça güzel çünkü parkur çok uzun. İnsanlar hem denizi izleyip hem de burada bir şeyler içebilir. Şöyle. Evet. Bina zamanında delik deşik edilmiş. Savaş zamanında. İçeride böyle bir kafe var. En azından insanlar dinlenebiliyor. Şöyle.
Ömer, duvarın dipte, dibindekiler toprak saksılar değil mi?
Evet, toprak saksı. Evet, eskiden çiçek işi falan yapıyorlarmış.
Peyzaj, evet. Evet, gerçekten toprak saksıymış.
Kafe varmış burası.
Sadece çatılar gözüküyor artık. O kadar kapanmış. Zamanının kitap evi. Zamanının çok görkemli bir yeriymiş. Çok güzel. Burası da bir banka binasıymış değil mi? Kıbrıs Bankası.
Burası kuyruk yeri.
Zamanın en işlek yerlerinden biriymiş burası. Böyle bankaların çarşı yani. Öyle diyeyim.
Ama raflar dolu. Kadın şişeleri falan. Bira. Şey.
Evet. Bu bölgelere giriş kesinlikle yasak. Ömer'in oturduğu yerden itibaren bu tarafa geçmek, bu tarafa geçmek yasak. Şimdi dönüşe geçiyoruz. Tabii böyle yıkılan yerler de var. Bu bina gerçekten sapasağlam kalmış. Yani ufak bir tadilatla tekrardan yaşanabilir. Burası da zamanın diskosuymuş. Evet, neon ışıklı. Işıklı neon. <laughs>